Merhaba değerli öğrenciler. Proje hazırlama dersi için hazırlamış olduğumuz deneme sınavımız on sorudan oluşmakta. İçerisinde çoktan seçmeli boşluk doldurma e, gibi sorular bulunmakta. Birinci soruyla başlıyoruz. Dört aşamalı proje yaşam çevriminde aşağıdakilerden hangisi proje yaşam çevriminin bir aşaması değildir? E, doğru cevabımız burada öz değerlendirme olacaktır. Çünkü projenin yaşam döngüsü e, kapanışla tamamlanmaktadır değerli öğrenciler. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi başarılı bir projenin özelliklerinden biri değildir? Lütfen birini seçelim der. Projeye ayrılan bütçe içinde kalarak tamamlanması, projede istenilen çıktıların ürün hizmet sonuç elde edilmesi, projenin öngörülen sürede tamamlanması, projenin hedeflenen zamanda başarılı başa, başlamış olması. Bu dört kriter değerli öğrenciler hepsi başarılı bir projenin temel özellikleri arasında yer almaktadır. Projenin kalabalık bir ekipten oluşması e, o projenin başarılı bir proje olduğunu ifade etmez. Diğer sorumuza geçelim. E, bilgi türlerine örnek bir sorumuzdur bu. Tiyatro oyuncuları karakter, karakterler yaratmayı, gerçek duygulara roller içinde erişmeyi, öfke, sevinç, acı duymayı, gülmeyi öğrenirler. Duygularını tanımayı ve onlarla birlikte yaşamayı da onların üstesinden gelmeyi öğrenirler. İfadesindeki bilgi türü aşağıdaki bilgi türlerinden hangisine örnektir? Teknik bilgi, felsefi bilgi, sanatsal bilgi, bilimsel bilgi, dini bilgi diye tasnif etmiş. Şıkların içerisinde burada bizi yanıltabilecek olan tiyatro sanatla ilgili olduğundan dolayı sanatsal bilgi olabilir. Bu bir çeldiricidir. E, tiyatronun e, genel özelliklerini anlattığından dolayı değerli öğrenciler bu bir teknik bilgidir e, diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz, insanın ürettiği ve sahip olduğu bilgi türleri içinde yaratıcılığa en çok katkı sağlayan kültür ve uygarlıkların omurgasını oluşturan bilgi türü nokta nokta bilgidir demiş. Burada boşluğa uygun e, en uygun ifade hangisidir ona bakacağız. Tabii ki doğrudan sanatsal bilgi diyoruz ve devam ediyoruz. E, beşinci sorumuz, bilgiye ulaşmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmamaktadır demekte. E, olumsuz vurgu yapan bir soru. Erişime açık veri tabanları, akademik dergiler, gazeteler, televizyon yayınları e, süzülerek ulaşabileceğimiz bilgi kaynakları içerisinde. E, daktilo bir bilgi kaynağı değildir kıymetli öğrenciler. Ve diğer soruya geçiyoruz. E, burada su normal şartlarda yüz santigrat derecede kaynar sanatsal bilgi türüne örnektir demiş altıncı sorumuz. Doğru mu yanlış mı? Bunu işaretleyeceğiz sadece. Bu bilimsel bir bilgidir. Sanatsal bilgi olmadığı için yanlış diyeceğiz. Ve devam ediyoruz. Uzun bir tanım var. Tanımı okumuyorum. Sizler bunu tekrar okuyabilirsiniz. Burada boşluk doldurma sorusu olduğu için klavyeden yazmamız gerekecek. Uyarıya dikkat edelim. Uyarı der ki bütün yazı karakterleri yani harfler büyük harf olarak girilmeli kıymetli öğrenciler. Bu bir kurum adıdır çünkü. Şayet bu ismi küçük harfle girersek bize e, Sınavın sonunda yanlış doldurdunuz diye uyarı verecektir ve cevabı yanlış olarak kabul edecektir. Büyük harf, büyük karakter olarak girmeyi unutmayalım. Burada üç boşluğumuz var. Afete hazırlık sorusu ile ilgili bir basit tanım sorusu. Der ki deprem anında güvenli bir yer bulup e, dizüstü çökelim. Şöyle sürükle bırak yapalım bunu da uygun bir boşluk için. Başını ve enseni koruyacak şekilde kapan diyelim. Düşmemek için sabit bir yere tutun dedikten sonra sorumuzu cevaplamış oluyoruz ve devam ediyoruz. Yine çoktan seçmeli bir soru, dokuzuncu sorumuz. İyi bir proje fikrinin temel kaynağını sorar bize. Ee, kalkınma planları, daha önce yapılmış projeler, internet kaynakları, bireyi ya da toplumu ilgilendiren sorunlar ve problemler, tüm ekibin gönüllü çalıştığı projeler bir proje fikri oluşmasında etkili olabilirler. Bunda e, endişemiz yok. Fakat temel kaynağını soruyor burada bize. Ee, iyi bir proje fikrinin. En iyi proje fikri kıymetli arkadaşlar, bireyi ve toplumu ilgilendiren sorunlar ve problemlerdir. Bu konuda dersimizde de çok fazla durmuştuk. Devam ediyoruz. Son sorumuz. TÜBİTAK iki bin iki yüz dört A Lise arası proje yarışması kapsamında yapılan proje çağrılarında aşağıdaki temalardan hangisi yer almamaktadır e, diyor. Burada unutmayalım, e, ana disiplinlerin altında e, uzunca bir tema listemiz vardı. Bu temaların içerisinde e, felsefe bulunmamaktadır. Kıymetli öğrenciler, sınavımızı bitiriyoruz ve kontrol ediyoruz. Evet, e, tüm soruları doğru cevapladığımızı göstermekte. Burada on soru cevapladık, hocam niye on iki demeyelim. Boşlukları da birer e, parametre olarak kabul etmekte. Sınavımız çözümünü göster dediğimizde de tek tek sınavımızı bu şekilde çözümlerini görebiliyoruz. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Ee, yine ders kitabımızdan ve proje dersleri de sitesindeki içeriklerden de hazırlık maksadıyla e, çok rahatlıkla yararlanabiliriz. Hepimize başarılar dilerim.